Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ütopya Yolculuğun yapmış olduğum, Ütopya Yolculuk kitabının diyeyim daha doğrusu yapmış olduğum oyununu oynayacağız arkadaşlar. Hemen ben oyuna giriyorum. Bu arada oyunu yükledim. Draft Gallery'den bulabilirsiniz oyunumuzu. Hemen basayım. Evet, bunu ben yaptım bu arada. Giriyorum şu an oyunumuza. Ütopya Yolculuk arkadaşlar haritasını aynısını yaptık arkadaşlar. Haritayı gezerek Ütopya Yolculuk'taki görevleri de yapabilirsiniz. Arkadaşlarımızla, yani kitapla ve bilgelerle konuşabilirsiniz. Hayvan şehrindeki arkadaşlarımızla ve oradaki martılarla etkileşime geçebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun oldu bu arada. Oynamanızı tercih ediyorum. Seversiniz lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, açıyorum. Açıldı. Tabii ben şu an bu modda yaptım. Bir dakika. Burası daha böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Böyle bir yer değil. Evet. Açıldı arkadaşlar. Şu an etrafta ormanımız var bu arada. Şu an kitabın evinin oradayız sanırım. Evet. Kitabın evi hemen burada. Kitap. Kitapla konuşmak için E'ye basacağız arkadaşlar. E'ye bastım. Merhaba, ben Kitap. Seninle tanıştığıma çok sevindim. Ütopya Yolculuk kitabını okuduğunu biliyorum. Başka ne diyor kitap arkadaşımız? Bir cümlede kesiliyor maalesef, onu ayarlamak biraz zor. Tanıştığıma memnunum. Ütopya Yolculuk kitabını okuduğunu biliyorum. Şu an benimle burada olduğuna göre okuyamıyorum gerçekten, çok hızlı geçiyor. Kitapta çok hızlı hareketli okuduğunu biliyorum. Şu an burada olduğuna göre sen de benim evrenimi merak ediyorsun. Evet, her zaman oku oku bitmiyorsun. Benim evrenimi merak ediyorsun. Bu arada kitaba vurmayalım. Yanlışlıkla ben şu an kitaba vurdum. Kitap arkadaşımıza vurmamaya özen gösterelim. Bu bisikletler bu arada hareketini ayarlayamadım maalesef ki. Onunla özür dilerim size. <laughs> Bir hareket eden bisikletler var. Kendimden hiç kimse sürmedim. Otomasyon ve bisiklet diyeyim ben bunlara. Evet. Kitapla konuşacağım. Konuşamıyorum. Aa, kitap kaçıyor benden. Kitap kaçma benden. Evrenimizi keşfetmeye hazır mısın diyor. Evet. Macera çıkacağız sanırım. Ay, yanlışlıkla vurdum. <laughs> 50 canı var. Ay hayır. Hayır hayır hayır, vurma. Tamam. Mouse kafayı yedi şu an. Kasklarımız da şurada. Kask da mı hareket ediyor ya? Ay yok artık. Tamam arkadaşlar, şu an geziyorum. Burada orman bitmiyor. Şuraya gideceğim. Devrik bir ağaç var. Olamaz. Ağacımız devrilmiş. Geziyoruz etrafta. Şurada bir yer var sanırım.
Bir dakika arkadaşlar. Yanlış yere geldim. Arkadaşlar bu arada kitabın sırasına göre gideceğim. Ona botanik şehrine gideceğim şimdi. Botanik şehri. Evet, botanik şehri burasıydı. Sanırım. Eğlence şehri mi? Evet. Bu arada ben de o kadar hakim değilim diyeyim size. Yani kendim yaptım. O kadar da iyi bilmiyorum. Ben dünyanın tersine gidiyormuşum meğer. Evet, ay buraya niye geldim? Evet. Botanik şehri arkadaşlar. Burası. Buraları tırmanabiliyoruz, çıkabiliyoruz falan. Bu detaylara çok şey yapmadım. Buraya bu arada çıkabiliyorsunuz. Zıplayarak çıkıyoruz buraya. Şöyle. Botanik şehrinde arkadaşlarım. Ay küçük bir çocuk var. Bu maviye çok benziyor. Ay, aslında mavi biziz. Biz sanırım mavinin büyümüş hali gibiyiz. Kitap okuduysanız zaten mavi ve kitabı biliyorsunuzdur. Evet, ormandayız şu an. Botanik ormandayız. Şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz? Pınar bölümü. Sıradaki yerimiz Değerler Ormanı arkadaşlar. Az önce biz Değerler Ormanı'na bu ara gittik. Şurada kalıyor. Evet arkadaşlar birazcık ileride. Bu arada aralarda kuyular var. Onlara dikkat ettiyseniz. Ben hayvan şehrini arkadaşlar çok seviyorum. Oraya gidince zaten siz de anlayacaksınız. Bu ara sıra böyle lambalar var. Başaklar var. Bu arada bunlar bize başak tarlası yerleri gösteriyor. Bu tarafa bakıyorlar arkadaşlar. O zaman buradalar. Evet. Değerler Ormanı'ndayız şu an. Burası bir orman. Değerler Ormanı'ndaki ağaç evimiz. Ağaç ev pek de değil de. Burada okul yok arkadaşlar. Ütopya yolculukta arkadaşlar okul yok. Okul yerine arkadaşlar evde okul var ve bilgeler evlerine geliyorlar. Evlerine gelerek de yapıyorlar. Aa evet, burada bir tane daha insan var. Hemen ben ona gideceğim. Evet, hemen gidelim. Evet, merhaba. Konuşayım şununla. Konuşamadım. Evet. Aa, konuşamıyorum. Ormanın asıl sahipleri gelmeden çabucak geziyor. Tamam. Gezelim. Değerler Ormanı'nın asıl sahipleri bu arada bilgeler. Ondan dolayı böyle yazdık. Evet. Yazdık diyorum bu arada. İşbirliği yaptık. Şöhret Doğru Yol Savaş'la birlikte. Kendisi benim annem. Geziyorum. Yine ters devrilmiş bir sararmış ağaç. Ağaç diyeyim. Etrafı geziyoruz. Burada bir şey yok.
Evet, sırada hangi yerimiz var? Şuraya gideceğiz sanırım. Sırada arkadaşlar hayvan şehrimiz var. Benim en sevdiğim yer hayvan şehri oldu. Çok güzel şeyler var orada. Ve ben hayvanları ve doğayı çok seviyorum. Evet, bir tane şey geziyor, kişi geziyor. Bununla bir konuşmak istiyorum. Ormanın asıl, evet, hala burada. Adam dolanıyor. Geziyorum. Bu arada orman bayağı uzun. Hiç göremiyorum. Evet, hayvan şehrine geldik. Bu martılardan, kuşlardan aldım. Şu arkadaşlar benim en sevdiğim görüntü. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Evet, bakalım. Burada da birisi var. Bu sanırım o alttan. Bu bir bilge sanırım. Martılar bizim yanımıza uçuyor. Martılar uçuştu. Bu dünya sadece insanlar için değil yazıyor. Gerçekten öyle. Bu dünyayı sadece insanlar kendileri için sanıyor ve bu dünyayı mahvediyorlar. Her tarafa gökdelen, her tarafa fabrika dikiyorlar arkadaşlar. Buna bir dur demeliyiz. Ondan dolayı böyle bir şey ekledik. Bu arada bunlar tavuk. Onları demek istiyorum. Çok anlaşılmıyorsa. Bu kuşlar, evet, eğlence şehri, adam bir atlet bu arada koşuyor. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Evet. Burada da bir kişi var. Buraya bir ne diyorsun diye soracağım. Bütün erdemler kişisel, bütün kötülükler toplumsaldır. Gerçekten çok doğru bir söz. Yani bütün saygılar, arkadaşlar, bütün kötülükler toplumsal diyor. Evet, çok mantıklı bir söz. Bunda sanırım üstünde bir şey yanmıyor. Bunda bir konuşacak bir şey yok. Sanatçılar şehri arkadaşlar, bir de benim gerçekten o da çok sevdiğim bir şehir oldu. Sanatçılar şehrine gidiyoruz zaten şimdi de. Tam rotamız ora. Hayvan şehrine geçtik. Sanatçılar şehrine gidiyoruz. Botanik şehrine yine geldik. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz buralardan. Evet. Sanatçılar şehrine geldik. Benim çok sevdiğim bir şehir. Evet, insanlar burada. Bu arada bir sahne. Bunu arkadan çıkılıyor. Önde sadece basamak süs olarak var. Evet, burada şarkı söylüyoruz. Yani <laughs> tek şarkı söylüyoruz. Burada merdivenimiz var. Burada hani ünlülerin merdiveni olur ya, o şekilde bir merdiven kutularımız. Evet. Sanatçılar şehri bu arada benim çok beğendiğim bir şehir. Gerçekten de sanatçıların çok güzel bir şehir. Gerçekten şuralar, buradaki en modern şehir benim en sevdiğim de şehir. Sanatçılar şehri ve hayvanlar şehri bulmuştum. Burada yine küçük bir evimiz var. Kafe gibi bir ev. Şimdi başka tarım şehrine gideceğiz arkadaşlar. Tarım şehrini bulabilirsek. Nerede hiç hatırlamıyorum. Gerçekten. Burası botanik şehri ise altta tarım şehri oluyor. Sonra evet.
Geziyorum. Bu abimiz ne yapıyor? Botanik şehrinde bir abimiz yokmuş. Evet. Geziyoruz. Eğlence şehri. Evet, tarım şehrine geldik. Etrafta bir sürü lahana var. Aa, lahanamı çalıyorsun sen. <laughs> Ay, sana çok özür dilerim vurduğumdan dolayı. Ay tatlım, senin adın ne? Ay, çok özür dilerim sana vurduğumdan. Elimizde maalesef kılıç var. Ütopya Yolculuk'ta bir kılıç olmamalı. Çok kötü bir şey. Bu Sandbox'ın bir şeyi. Evet. Burada samanlarımız var. Tarım için gerekecek her şey var. Burada pazarımız var. Evet, burada ne var? Birkaç beriye bir şeyler toplamışlar ve koymuşlar insanlar. Burası pazar, çok güzel bir yer sanırım. Evet, geldim. Bisikletçi, sonra pazarcıların böyle tezgahları da var. Buradan bir şey de alabilirim. Bisikletçiler. Çok güzel. Tarım şehri de. Şurada bir bisiklet daha var. Arkadaşlar son durağımız neresiydi? Bilgeler Şehri. Bilgeler Şehri arkadaşlar bu arada buranın finali de. Finaline gideceğim ben şimdi. Evet arkadaşlar. Finale yürüyoruz. Evet, Bilgeler Şehri denizde değil miydi diyorsunuz kesin. Denizdeydi. Deniz de şu an aslında burada. Deniz asıl burada, evet. Bilgeler Şehri'nin adası. Kitabı okuyanlar bunu gayet iyi bilir. Bilgeler Şehri adanın altındaydı ve bir su altı şehriydi. Çok güzel bir şehir. Kitaba da buradan bir yönlendirme yapayım. Gerçekten çok güzel bir kitap. Evet, Victory Trigger geldik. Burada bir adam var. Ona basacağım. Kaşifin işi evvela kendini bulmak olmalı. Zira kendini bilmekle başlar her yolculuğun ilk adımı. Gerçekten bu da çok güzel bir söz. Bunu kitabın arka notunda bulabiliriz. Evet, ay. Bu arada bitti. Yerimiz. Burada sanırım bunu öldürmem gerekiyor. Evet, bitti bu arada. Şunu almam gerekiyor kesin. Evet arkadaşlar. Aldım. Şu an oyunu arkadaşlar bitirdik tamamen. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle Ütopya Yolculuğun oyununu yaptık. Ve oyununu size oynattım, gösterdim. Arkadaşlar bu arada bunu The Sandbox Game'de bulabilirsiniz. Sandbox'a da gerçekten teşekkür ediyorum. Video izlediğiniz için çok sağ olun. Kitabı da okumanızı gerçekten tercih ediyorum. Böyle oyunların gelmesini ve videoların gelmesini isterseniz yorumlara lütfen yazın. Ve birkaç beğeni bekliyorum. 20 beğeninin üstüne gelirse yeni bir oyun yapacağım.
Ve görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar kapatmayı bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.